Seninle geçirdiğimiz güzel günleri hiç unutmayacağım. Seni şimdiden çok özledim. Keşke şu anda yanımda olsaydın da eskisi gibi mutlu olsaydık. Seninle o kadar mutluyduk ki tekrar o güzel günlere geri dönmek için her şeyimi verirdim. Hatta hatırlıyor musun? Bir kere birlikte dönme dolaba binmiştik. Sen çok korkuyordun ama sırf ben istedim diye binmiştin. Ama o güzel günler geride kaldı.
Arts was popping my
Baltimore, İzmir, Los Face Kilas. Barbekü grill ya da mangal Şivas. Kamyon tır çeke kangal Sivas. Atlanta trap arabesk var biraz. Spotify, YouTube, bonservis al. Turne ve yollar konser plan. TV'de kurtlar son ses biraz. Eski bölümler konsey filan. İstanbul, İzmir, şuradan şura. İki bavul Fendi, Berlin Kudam. Verdim coşkuyu her şarkıda. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz.
Güzel iş başardınız. Köpeklerin hepsi yerde. Ve sahiplerinin hepsi de baygın durumda. Efekan'ın yanına gidelim hadi. Çabuk çabuk giriyoruz içeri.
Beni de bekleyin.
Gelin köpek çetesi gelin. Bunlar hala uyuyor.
Geldik Efekan.
Olamaz, köpek uyandı.
Haydar on the beat.
Yapmamam gerek, yapmamam gerek, yapmamam gerek, sevmem gerek. Böylemiş demek, bu da böylemiş demek. Etrafımda yılan dolu.